Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sizlere bugün şahane, lezzetli mi lezzetli güzel bir balık yemeği yapacağım. Somon füme fırın poşetinde bol sebzeli somon füme yapıyorum. Malzeme olarak biber, patatesler, soğanımız, domates, limon ve şahane balıklarımız, somon fümeler şöyle. Ve yağ olarak da zeytinyağı kullanıyoruz. Fırın poşeti kullanıyoruz bu yemek için. Tüm sebzeleri koyup üzerine balıkları dizeceğim. Güzelce zeytinyağıyla yağlayıp şahane tuz baharat kullanarak bu limonlu, ekşili, sebzeli somon fümeyi yapacağım. Öncelikle poşetimize tüm malzemelerimizi, sebzelerimizi koyup balıkları üzerine dizeceğim. Böyle gördüğünüz üzere fırın poşetimizin içine domateslerimizi, soğanlarımızı ve biberlerimizi güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Siz de bu fırın poşetiyle şahane somon fümeleri yapabilirsiniz. Çok lezzetli, enfes bir lezzet. Ve yağ olarak tekrar ediyorum, zeytinyağı kullanıyoruz. Limon ve zeytinyağıyla özel bir sos hazırlayacağız. Evet, balıklarımız da üzerine güzelce yerleşti. En son fırına koyarken poşetimize ufak delikler açacağız. Küçük küçük ufak delikler açacağız fırın poşetimize. Size güzel bir fikir olmasını ve ailecek kalabalık sofralarınıza, misafirlerinize bol bereketli bu yemeği yapabilirsiniz. Aşama aşama fırına koyduğum anı ve pişme anını sizlere göstereceğim. Zeytinyağını içine serpiyoruz ve baharat olarak tuz dışında karabiber ekliyoruz. Hepsinizi hafif zeytinyağıyla yağlıyorsunuz. Evet, poşete koyup tüm malzemeleri son hali böyle. Fırınımızın ikinci katında ortalama 270-280 derecede 45 dakikada pişecek. Piştikten sonra size son halini ve poşeti açtığım anı göstereceğim. Yanına da sevgili takipçilerim size güzel bir fikir olsun diye pilav yapabilirsiniz. Tereyağlı, bol şehriyeli pirinç pilavı çok güzel bir fikir olur. Fırınımız çalıştı.
280 derecede 45 dakikada pişecek. Bir de yanına şahane mezemiz, ev turşusu, salatalık turşusu, böyle koyu zeytin ve limonlu süsleyebilirsin. Şöyle üzerine limonun çok azıcık zeytinyağı. Size güzel bir fikir olsun diye yaptım bu mezeyi. Turşularınızı böyle süslü bir şekilde koyup zeytinlerle harika oluyor. Ortaya koyduğum limona da zeytinyağı gezdirdim. Evet, fırınımızda balığımız pişiyor. Poşetle, fırın poşetinde. Size de güzel bir fikir olsun diye gösteriyorum.